iki yüz kırk tane gölün yüz seksen altı tanesi kurudu. Hani buğdayı gidersin, buğdayın büyüdüğünü her gün göremezsin, içine girersin. Ama hani on beş yirmi gün arayla gidersen, aa buğday boy atmış görürsün. Bizim gözümüzün önünde iki yüz seksen gölün, iki yüz kırk gölün yüz seksen altı tanesi kurudu. Kalan elli dört var. Onlardan bir tanesi de Erçe Gölü'dür. Ben oradan geliyorum. Çamurun içerisindeyim. Erçe Gölü, bakın su çekilmiş. Küçük bir göldür. Kuş cennetidir. Önemli ölçüde çekildi Erçe Gölü. İkincisi e, Gölbaşı Gölü'dür. Yine oradan geliyorum. Adıyaman Gölbaşı Gölü'dür. Birbirine entegre üç tane göl var. Küçük bir göldür. Göl çekiliyor ve üstelik bu göl şeyin basıncı altındadır. Deprem molozlarının basıncı altındadır. Bakın. elli metre ara yok arada. Şu yani. Arkasında moloz var ve yapı şey devam ediyor. Diğeri siyaset üstü olarak bütün partilere çağrım şudur benim. Konya Ovası, Amik Ovası, Çukurova, bir adım geride Ege, sonra GAP bölgesi. Say önümüzdeki elli yılı çıkarır mı değerli dostlar? Sayın vekiller, sayın bakan. Yani iki bin yetmiş beşte siz Konya Ovası'nın bu zihniyetle, bu siyasetle tarımsal konumunu, üretimini devam edeceğine inanıyor musunuz gerçekten? Ben birçok insana sordum, inanmıyorlar. Bu tempoyla, bu zihniyete, bu yaklaşımla devam ederse aynı şekilde bir adım geriden, bir adım geriden e, İzmir geliyor. Ben İzmir'den geliyordum yirmi gün önce. Hala su kesintileri var. Bursa malum. Biliyorsunuz Evliya, Evliya, Evliya Çelebi diyor ki Bursa için su kenti diyor. Ama Bursa su sıkıntısı yaşıyor. Yani, yani göz göre göre aslında biz derin bir iklim krizine, bir beka meselesiyle yüze geliyoruz. Hakeza şimdi önemli dağlarımız artık kar tutmuyor. Bolu Dağı, Erciyes, Süphan, Saysiyabin, Ağrı, Cilo ve benzeri su tutmuyor ve üstelik Cilo Dağı yirmi bin yıllık buzullar erimeye başladı. Hakeza biz izliyoruz. Dolayısıyla eğer beka arıyorsanız sayın vekiller, sayın bakan, sayın başkan, işte size beka. Yani sınır ötesinde aman ha etrafımız dört tarafın düşmanla kaplıdır. Ya da sınır ötesinde Kürdistan Federal Bölgesi'nde ya da Suriye'de Irak bölgesinde şey, özellikle Rojava'dan tehdit algılamayın. İçeride Kürt meselesinden beka meselesini algılamayalım. Beka meselesi demin söylediğim meselelerimizin ta kendisidir. Yani toprak hızla tarım dışı kalıyor. Hızla. Şimdi Tema Vakfı'nın verileri var elimde. Zaman yok, onu aktarmayacağım ben size. Küresel ısınma, iklim krizi ve yanlış politikalar sonucu tatlı su kaynakları hızla kuruyor. Ve önemlisi başta Antalya, Çukurova, e, Olmak üzere güneydeki çölleşme iklimi hızla şeye doğru geliyor. Antalya Çukurova'ya doğru geliyor. Önümüzdeki elli altmış yılda bu bölgenin çölleşme iklimi ihtimali yüksek. Bu nedenle zaten Orta ve Doğu Karadeniz'de ilgi var. Bu nedenle hatta Körfez ülkelerinde bile Orta ve Doğu Karadeniz'de ilgi var. Çünkü çölleşme riski söz konusu otuz derece güney ve kuzey enleminden kuzeye doğru geliyor. Eğer Türkiye bu politikalarla devam ederse tarım meselesini bir sektör olmaktan çıkartıp toplumun, devletin, uygarlığın temeli algılayan bir zihniyetle, bir stratejiyle bu meseleyi ele almazsa, hatta siyaset üstü ele almazsa, ben şunu yaptım, şunu yapamadım, muhalefet de diyor ki sen şunu yaptın, sen şunu yapmadın. Bunun ötesinde bir mesele olarak ele almazsa, önümüzdeki kırk elli yıl, altmış yıl ben görmeyeceğim ama buradaki genç kuşaklar bunu görecekler. Yani önümüzdeki elli altmış yılda Türkiye çok ciddi bir beka sorunuyla yüz yüze gelecek.